Dostlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün 15 dakikalık periyotlarda yeni bir strateji, al sat videosu sizlere hazırlamak istedim. Torunlar Gayrimenkul hisse senedi üzerindeyiz. Videoyu 15 dakikalık zaman aralıklarına çekiyorum. Ancak bu stratejiyi istediğiniz zaman aralığında kullanabileceksiniz. Çok da güzel bir strateji olduğunu düşünüyorum. Kendim kullandığım stratejilerden bir tanesidir. Bunu da söylemek isterim. Videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi olmamakla beraber videoda anlatılanları birebir uyguladığınızda büyük zararlarla karşı karşıya kalma ihtimaliniz vardır arkadaşlar. O yüzden bunu bir yatırım tavsiyesi değil, eğitim olarak görün. Bu arada videoyu atlamadan izlerseniz, çünkü kıymetli bilgiler vereceğim. Bunları bilmeden kendi işlemlerinizi açmayın. Eğer tabii ki videodaki stratejiyi kullanmak istiyor iseniz. Lafı da daha fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. Destek olmak için bir like atarsanız da çok memnun olurum. Hızlıca geçeyim o halde. Bugün birkaç tane indikatörü kombinleyerek devam edeceğiz her zamanki gibi. İlk indikatörümüz Darvas Box şeklinde yazdığımızda Darvas Box, yani Darvas kutuları buy sell olan Ceyhun isimli arkadaşın indikatörünü bir kere tıkladık. Şimdi ben bu indikatörü sizlere anlatayım arkadaşlar. Bunun girdilerinin uzunluğu 5'miş. Bu son 5 mumdaki diye düşünebiliriz. Kendinden önceki 5 mum diyeyim. 5 mum içerisinde daha da ilerisi de olabilir. En yüksek ve en düşük noktaları bu şekilde çizgiler halinde bizlere gösteriyor. Burada 5 mumdan daha fazla mum var tabii ki. Ama böyle kayda değer bir yükseliş yoksa onları bizlere göstermeyecektir. Bakın mesela şuraya bakalım. Burada kaç mum varmış? Burayı ölçeyim. Şöyle yapayım. Burada mesela 20 mum varmış. Eğer bu 20 mumda hani biz uzunluğunu 5 olarak ayarladık, tamam. Ama o 5 mum içerisinde yüksek ve düşük noktalar yoksa yüksek ve düşük noktalar olana kadar kutu çiziyor bizlere ve fiyatın kapanış değerini o kutu içerisinde bizlere belirtiyor arkadaşlar. Buradaki al sat koşulumuzda zaten buy sell halini yazmamızın grafiği eklememizin diyeyim Önemi de bunları kendimiz incelemeyelim diye. Kutular yukarı doğru kırıldığında, yani çizgiler, bu bizim için bir al koşulu, aşağı doğru kırıldığında da bir sat koşulu oluşturuyor. Bakın mesela buradaki al koşulu buralara kadar gelirken buradaki sat koşulundan sonra tekrar bir yükseliş olmuş ama buradan sonra düşmeye başlamış. Ve buralara kadar gelmiş. Geçmişte de göstereyim. Güzel bir indikatör. Ama nasıl kombinleyeceğimizi bilirsek. Peki bunu biz nasıl kullanacağız? Uzunluğu 5 yerine 9 yapıyorum. Stil kısmından da zaten kırılımları görebildiğimiz için üstteki ilk iki tiki kapatıyorum arkadaşlar. Şunları da kapatacağım. Ben bunları sevmiyorum. Bir tanesi fiyat ölçeğindeki etiketler. Yani şuradaki etiketleri gösteriyor bizlere. Tabii şeyleri kapattığımız için bu gitti. Diğeri de durum satırında değerler. Yani şuraları gösteriyor bize. Bunları da ben görmek istemediğim için kapatıyorum. Bunun üzerine ne ekleyeceğiz hocam? Hull hareketli ortalaması ekleyeceğiz arkadaşlar. HMA şeklinde yazdığınız zaman Hull hareketli ortalamasını ben iki kere ekleyeceğim. Bunun nedenini de anlatacağım sizlere. Bir tanesini girdilerden uzunluğunu 400 yapacağız arkadaşlar. Diğerini de 200 yapacağız. Şu şekilde. Şu açık mavi, koyu mavi olanı ben şöyle beyaz yapayım, daha net görünsün. Evet. Anlayacağınız üzere çok da basit aslında. Eğer bizim iki hareketli ortalamamızdan da, hatta şimdi 15 dakikalık grafikte olduğumuz için bu mu 200'ü bakayım. Evet, bu 200. 200 dursun, 400'ü şimdilik kapattım. 15 dakikalık grafikte olduğumuz için. Bakın. Eğer Hull hareketli ortalamamızın aşağısındayken geliyorsa bizim sat sinyalimiz, bu bizim için geçerli bir sinyal oluyor anlayacağınız hal takdirde. Eğer üzerindeyken kapatırsa bu şekilde, bu da bizim için geçerli bir buy sinyali oluyor. Alttayken sell'ler geçerli, üstteyken buy'lar geçerli. Yani klasik bir buy sell indikatörü olmuş oldu. Ama şu ana kadar anlattığım şeylerden çalışma mantığını ve prensibini görmüş oldunuz arkadaşlar. Peki 400'ü niye ekledim? Eğer daha yüksek zaman aralıklarını kullanmak istiyorsanız 400 daha da çok işinize yarayacaktır. En azından bu şekilde düşünüyorum. Ben ikisine de bakmayı tercih ediyorum arkadaşlar. İkisinin durumları benim için önemli. Yani mesela şu iki kesişimden bile sinyal çıkarabiliyorum kendime. 200 olan bizim hızlı hareketli ortalamamız. 400 olan yavaş. Bakın mesela hızlı yavaşı kesimde şuranın kesişimi bile benim için bir buy koşulu oluşturmuş olabiliyor. Buradaki kesişim mesela. Yine aynı şekilde buradaki kesişimde benim için bir sell koşulu oluşturmuş oluyor. Yani bir short işlem mantığı.
Peki hocam, biz hisse senedi alacağız. Shortları niye söylüyorsun? Bu stratejiyi sadece hisse senetlerinde kullanmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Daha volatil piyasalarda. Örneğin kripto paralarda, Bitcoin'de, Ethereum'da, istediğiniz kripto parada ya da Forex'te, pariteler üzerinde, Euro dolarda, yani daha volatil olan piyasalarda da kullanabilirsiniz. Uzun vadeli bir yatırım aracı olarak kendinize destek almak için de kullanabilirsiniz. Bir tane daha indikatör ekleyeceğiz. Şu an 3 dördüncüyü ekliyor olacağız ama dediğim gibi sizde eğer herhangi bir ücretli üyelik yoksa 3'e kadar ekleyebileceksiniz. Dediğim gibi kısa vadede kullanırsanız 200, uzun vadede kullanırsanız 400'ü kullanabilirsiniz. Hatta ben yetiştirebilirsem kodla bunları birleştireyim diyeceğim ama büyük ihtimalle yetiştiremem. Neyse, dediğim gibi yaparsınız arkadaşlar. Diğer bir indikatörümüz de Firefly Oscillator. Yanlış yazdık. Yani bayağı yanlış yazdık. Firefly şöyle yazılacak. Lazy Bear tarafından yapılmış. Bir kere de buna tıklayacağız arkadaşlar. Bunun da ayarlarından kısaca bahsedeyim. Geriye dönük uzunluğumuzu 10 yerine 20 yapacağız. Stil kısmından da şu ilk iki tanesi hariç diğerlerini kapatabiliriz. İşimize yaramayacak çünkü. Bunları da kapattım. Şu şekilde. Bakayım renkleri artıyor mu? Şöyle. Tamam. Kırmızıyı da arttırayım. Sarıya bir bakayım. Sarıyı da arttıralım. Sarı da önemli bizim için. Şu şekilde. Şimdi hocam bu neyi gösteriyor bizlere? Bu da şunu gösteriyor arkadaşlar. Eğer osilatörümüz sarı renkteyse, şurada olduğu gibi, bu bizim için bir yatay fiyat hareketi demek. Kırmızı olduğunda, yani osilatörümüz kırmızıya dönüştüğünde bu bizim için düşen kuvvetli bir trend olabilir anlamında. Yeşile dönüştüğünde de yükselen kuvvetli bir trend olabilir anlamında. Burada zaten hareketli ortalamalara göre ve gelen buy sell koşullarına göre işleme gireceğiz arkadaşlar. Fakat alttaki osilatörümüzden de trendin nedenli kuvvetli olduğunu az çok anlamaya çalışacağız. Örneğin burada bir sell geldi ve bizim 200 günlük daha doğrusu hareketli ortalamamıza bakarak onun altına dediniz. Osilatörümüzden de kuvvetli bir trend olabilir dediği için buradaki sell işlemine, yani short yönlü bir işlem açtınız. Ardından short işleminiz devam ederken baktınız osilatörünüz sarıya dönüştü. Şurada olduğu gibi. Burada işlemi kapatabilirsiniz. Yani artık piyasanın yataya bağlayacağını da anlayabilirsiniz. Grafik üzerinde belirli formasyonlar bulmaya da çalışabilirsiniz. Nasıl mı hocam? Örnek şu şekilde. Buradaki dibi görürsünüz. Bu dipten buradaki dibe Bakın. Burada osilatörümüz sarıya dönüşmüş. Şuralarda, yani şuraya koyabilirim. Buradan bir trend çizgisi çekerim. Ha, ben olsam ne yapardım diye anlatıyorum şu an. Buradan da bir trend çekerim. Bakıyorum. Osilatörüm sarıya nerede dönüşmüştü? Şuralarda bir yerde. Buraya da bir trend çekerim. Şu trend mantıklı mı hocam derseniz o anki güncel piyasa durumunu takip etmek için mantıklı, evet. Ardından şöyle bir bakarsınız. Hani trendten destek mi alacak? Yani çünkü sarı olması ne demekti bizim için? Yataya bağlayabilir. Yataya bağladığında trendten destek alıp yukarı gitmeye mi devam edecek? Ki yukarı gitmesi için şunun yukarı yönlü kırılması lazım. Düşen trendimizin. Yoksa trend aşağı doğru kırılıp aşağı mı gidecek? Çünkü biz burada bir short işleme girmiştik. Trend aşağı kırılırsa eğer aşağı düşmeye başlayacak fiyat. Ve işlemde kalmaya devam edeceğiz. Ancak buradan destek alırsa eğer, bu trendten destek alırsa bu sefer de şunu anlayacağız. Hayır, işlemde kalmamamız lazım. Çünkü piyasa tersine dönüyor şeklinde düşünebiliriz. Onun dışında şunları sileyim, çok kalabalık olmasın. Bu şekilde takip etmek bizim için faydalı olur. İki çizgimizin altındaysa da mesela az önce söyledim ya, buradaki kesimi bile bir sinyal olarak görebiliriz. Onun için de mesela eğer bu şekilde kullanmak isteyenler varsa bu 400 değil mi? Bunu kırmızı yaparım. 200 günlük hareketli ortalamayı da yeşil yaparım. Yeşil kırmızıyı aşağı doğru kestiğinde bu bizim için bir short, yani bir düşüş pozisyonu oluşturur. Yukarı doğru kesimde de bizim için bir yükseliş koşulu oluşturur. Ancak dediğim gibi bakın mesela burada aşağı doğru kesmiş ama yükselmeye devam ediyor. Ta buralarda kesmiş. Bunların hiçbirini sade kendi başına kullanmayacağız arkadaşlar. Eğer bu stratejiyi kullanmak istiyorsak. Hepsini kontrol edeceğiz. Bakın mesela. Yani minimum risk, maksimum kazancı hedefleyeceğiz açıkçası. Şu şekilde büyük bir düşen trendde bakın. Önce trendin kuvvetli olduğunu söylüyor bizlere. Ardından tam bu noktada bir yatay gelebilir diyor. Ki tam o noktada bir tepki alınmış. Ardından bu noktada kuvvetli bir düşüş gelebileceğini söylüyor ki düşüş gelmiş. Bu noktada yataya bağlayabilir. Dikkatli ol diyor. Yataydan sonra bir yükseliş formasyonuyla da karşılaşabiliriz. O yüzden bu osilatörümüz bize trendin ve piyasanın o anki durumunu gösterecek. Bakın mesela sarıya dönüştüğü noktalarda en azından ufak ufak tepkiler alınmış. Bakın tam şu noktada sarıya dönüşüyor. Tepki burada gelmiş ki hala sarı. Bu noktada yine bir tepki alınmış. Ardından bu noktada yataya bağlamış. Burada düşüş gelebilir demiş ama kuvvetli bir düşüş de gelmemiş. Piyasanın yönünü bu şekilde takip edeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi stratejimiz basit, anlaması da kolay. Umarım işinize yarar, işinize yarayacağını düşünüyorum.
Videoyu beğendiyseniz şöyle bir beğen butonuna tıklamayı ihmal etmezseniz gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Benim için çok önemli. Ve ayrıca açıklamalar kısmında da Telegram kanalımın adresi mevcut. Oradan da gelip aklınıza takılan herhangi bir konuda bana sorunuzu sorabilirsiniz. Ben de birebir cevap vermeye çalışacağım. Düşüncelerinizi de videonun yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hocam şu şekilde yapalım ya da benim böyle bir stratejim var, buna da bir bakabilir misiniz derseniz eğer onları da videolarda bakmaya çalışırım. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler dilerim.